sekiz yüz on altı metrekarelik bir köy evi. Balıkesir'de, Manyas'ta, Manyas'ın büyük ve güzel bir köyünde. Aynı zamanda göl manzaralı sekiz yüz on altı metrekare. İşte evimiz burası. Ağaçların altında. Ana yola tam cephe. Bu yol gö- göle gidiyor. Manyas Gölü. Bak Manyas Gölü de hemen karşımızda arkadaşlar. Bir tane tır geliyor, görüyorsunuz. Evimiz burası arkadaşlar. Yola cephe gördüğünüz gibi. Burada da büyük bir boşluk var. Hazire arası var. İki tane eski ev var içerisinde. Eski ev terk edilmiş vaziyette bakınız. İçeri doğru ne yapıyorum? Gidiyorum. Siz bunu arsa olarak da değerlendirebilirsiniz. Ama evi tamir etmek isterseniz işte e, eski toprak ev. Burası arkadaşlar. Kapısı da burada bakınız. İşte e, ağaçların içerisinde. Tamam mı? Efendim evin çatısını görüyoruz bakınız. Evimiz burası. Yol da burası bakınız. Evet arkadaşlar, evimizin bahçesine girdik. Bak burası bahçe. Bahçede yemiş ağacı var. Elma ağacı var. Zeytin ağacı var. Ne bileyim nar ağacı var. Erik ağacı var. Her şey var. Evimizde işte burası bakınız. İşte ev tabii çok çok eski bir yapı. Tamir olur mu olmaz mı? Tamir ederseniz olur. Temizlenmesi lazım. Evet arkadaşlar, işte evimiz burası. Yemyeşil, ağaçlık, dümdüz, köyün hemen kenarında. Manyas Gölü'ne yaklaşık on kilometre mesafede ve Manyas Gölü'nü de görüyor arkadaşlar. Bak burada eski bir tuvalet var. Eski bir fırın var burada bakınız. Evimiz burası. Bakınız. Bu tarafı yıkılmış, biraz çökmüş vaziyette. Ama bakın işte burada büyük bir duvar var bakınız. Duvar görüyorsunuz. Buradan arılar var. Arıların yanından geçiyorum. Evet. Tekrar evimizin kenarı burası arkadaşlar. Sevgili izleyiciler, sekiz yüz on altı metrekarelik bir arsa burası. Yani köy evi var içerisinde. Tapuda da köy evi diye geçiyor. sekiz yüz on altı metrekare.
Ev çok eski. Bir bölümü yıkılmış. Ama duvarları sağlam. Eski bir Rum eviymiş burası. E, bahçe bakımsız. Belki yirmi yıldır girilmemiş. Şöyle güzel bir bakım, onarım, tadilat yaparsanız, şöyle diyelim bir iki yüz üç yüz bin lira bir masraf yaptığınızda güzel olur. Burada kalabilirsiniz. Havadar bir yer. Manyas'a burası yaklaşık on iki on üç kilometre mesafede. Gönen'de yirmi yirmi iki kilometre mesafede e, bir yer. Manyas Gölü manzarası. Burada Manyas Gölü'nü görüyorum zaten. E, yerimiz burası. Bu fiyat altımızdaki fiyat da arsa fiyatı. Yani. Ama tapuda ev olarak geçiyor. E, yıkıp yepyeni ev de yapabilirsiniz. E, hiçbir şey yapmadan aynı yere, ama evi komple yıkıp yeniden sıfırdan proje çizerek ev de yapabilirsiniz. Eski evi tadilat da yapabilirsiniz. Bir sürü şık saydım size. Burası evimiz, arsamız burası. Telefonlarınızı bekliyorum.